Merhaba arkadaşlar, Örgü Vakti YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar videolar çekmeye başladım. Umarım beğenirsiniz ve beni takip etmeye devam edersiniz. Bu arada Örgü Vakti YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi ben örmüş olduğum Zara tulumumun bakın birçok rengini ördüm ve son olarak bu mor rengi ördüm. Ön kısmının lastiğini yapacağız hep birlikte, bir düz bir ters olacak şekilde. Tüm örnekleri bitirdikten sonra üç veya dört sıra örelim. Bir düz bir ters. Sonrasında birkaç sıra gittikten sonra kalınlık size kalmış. İstediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Birkaç sırayı ördükten sonra kenardan dört ilmek örüyorum. Şişimi bir tane doluyorum ve iki ilmeği bir defada kesiyorum. Bu şekilde sağ tarafa veya sol tarafa, sizden benden sağ taraf olabilir, sizden sol taraf, bir tane ilik yeri açmış oluyoruz, hazırlamış oluyoruz. Aynı şekilde diğer tarafa geldiğimiz zaman da kenarda bakın dört ilmeği ördüm, bir tane doladım ve ilik yerini şu an hazırlamış bulunuyorum. Yine son tarafa geldiğim zaman şişimin son kısmına dört ilmeği kenarda bırakıyorum. iki ilmeği bir defada kesip bir tane şişimi doluyorum. Sonrasında o kalan dört ilmeği de ördükten sonra bir düz bir ters olacak şekilde arka kısımdan devam ediyorum. Hiçbir şekilde boz-, bozmuyorum. O artırma olacak olan ilmeğimi de şişime dolamış olduğum ilmeği de bir düz bir ters, hangi ilmek denk geliyorsa o şekilde örmeye devam ediyorum. Ve bakın birkaç sıra daha ördükten sonra iliklerimi açtım. Dilediğim kalınlığa getirdikten sonra kesme işlemini yapacağım ve bu şekilde tulumumun ön kısmını tamamlamış olacağım. Daha sonra arkadan askılarını hazırlayacağım. Sonrasında askı hazırlarken veya hazırladıktan sonraki bitmiş halini sizlerle paylaşmak istiyorum en kısa zamanda. Yine dediğim gibi bir düz bir ters istediğim kalınlığa getirdim ve şimdi tüm ilmeklerimi bir düz bir ters, bir düz bir ters olacak şekilde kesiyorum. Kesme işlemini de yaptıktan sonra askılarını tamamlayacağım. Önde kanguru cebi var bir tane. O cep kısmını da tamamlayacağım. Onun dışında çok fazla bir ayrıntısı yok. Askılarına yalnız fırfır yapıyoruz. Belki o kısmını da videolarını çekebilirim. Ama onun dışında gerçekten inanılmaz güzel ve kolay, oldukça da kolay bir örnek. Mutlaka denemenizi ve uygulamanızı istiyorum ki Çocuklara gerçekten çok yakışıyor. Kız veya erkek bebeklere hiç fark etmez, yakışıyor. Ben şimdi ilik yerlerini tamamladım. Bir düz bir ters olarak örmeye devam ediyorum. Birazdan dilediğim kalınlığa geldikten sonra kesme işlemini tamamlayacağım. Bu arada size tulumun püf noktalarını anlatmaya çalışıyorum ki sizler de rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Örnek aslında çok kolay. Bazı arkadaşlarımız daha önce çekmiş olduğum videolardan çok hoşnut kalmıyorlar. Fakat bu konuda çok yetenekli değilim. Bunu kabul ediyorum. Ama zamanla çok daha güzel videolar yapacağım ve hazırlayacağım diye düşünüyorum. Umut ediyorum en azından. Bu sırayı bitirdikten sonra artık ilmeklerimi toplayacağım. Bir düz bir ters olarak söylemiştim. İlmeklerimizi keseceğiz ve bu şekilde tulumumuzun ön kısmının lastik bölümünü tamamlamış olacağız. Sağ ve soldan birer tane de ilik açılmış olacak. Şimdi ben kesme işlemini yapacağım. Bitirdik. İliklerimizi açtık. Dilediğimiz boyutu da getirdikten sonra bir düz bir ters olarak kestim. Bakın bir sağda bir solda gördüğünüz gibi iliğimiz açıldı. Yapacak olan tüm arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum ve sizleri kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz ki sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın.
You put down the phone.
Allah'a emanet olun.
You've nowhere to go.